Merhaba arkadaşlar, Hayriye'nin Örüşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün terlik yapımın ikinci bölümünü çekeceğiz. Birinci bölümde arkadaşlar biliyorsunuz bunu yaptık. Terliğin altını yaptık arkadaşlar. Altı bu şekilde beyazla tabanını yaptık. Şu e, keçe tabanda iç tarafa gömdüm ben. Yani şuradan ayağımız daha rahat olsun diye, daha rahat giyip çıkalım, çıkaralım diye tabanı üst tarafa getirdim. Yani e, genelde burayı üst taraf olarak kullanırlar. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Burayı yaptıktan sonra benim yapacağım şurayı buradan itibaren de yapabilirsiniz. Ben burası daha mantıklı geldi bana. Burasını yaptım ve gerçekten de giyip çıkarmak daha kolay oluyor. Orasını siz düşüneceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz makrome işiyle yapıyoruz burayı. Söylemiştim birinci bölümde. Birinci bölümün e, videosunu link şeklinde açıklama bölümüne koyacağım arkadaşlar. Merak edenler oradan birinci bölümü izleyebilecekler. Şimdi arkadaşlar makrome işimize başlayalım. Makrome işi için arkadaşlar ben bunda şurayı ortaya bir beyaz koydum. Ee, model olsun diye, değişik güzel bir görünüm olsun diye. Onun için de şöyle bir ip kestim. İpimin uzunluğunu size göstereyim. Evet arkadaşlar, bu ipimin uzunluğunu şöyle size tarif edeyim ne kadar uzun olduğunu. Pat, şey, e, yaptığım terliğin ölçü alalım, terliğin boyunu. Böyle bir, iki, beyaz olan hemen hemen üç terlik boyunda. Ee, siz bunu bitirdiğim zaman dikkat edin. Eğer çok fazla arttıysa daha küçük yapabilirsiniz. Yani e, onu siz videonun sonlarında anlarsınız. Eğer çok uzun olduysa siz daha kısasını da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kenar içinde kenarlara da kırmızılar yerleştireceğiz. Kırmızı ipimizin boyu da arkadaşlar. Bunu da şöyle, bunu da şöyle ayarlayalım. Kırmızı iplerimiz daha uzun olacak. Olması gerekiyor. Şöyle arkadaşlar bakın iki kat yapmışım. İpimi iki kat yaptım. Şöyle de birleştirdim uzunluğu anlayın diye. Şöyle iki terlik boyunda ya da tek kattan ölçelim. Bir terlik, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bir terlik, beş terlik boyunda bir ip kestikten sonra diğerlerinde zaten onun boyuna göre ayarlarsınız. Tam sekiz tane bu uzunlukta kırmızı ip kesin. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimizin yerini bulalım. Makrame örüyoruz arkadaşlar. El sanatı. Yani tığla örülmeyecek, elle örülecek. Şimdi arkadaşlar terliğimizin tam ortasını buluyoruz. Şurası ortası. Ortasından arkadaşlar şu ipimizi geçireceğiz. İpimizi geçirip Bu şekilde ilk, ilk ipimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra kırmızılarımızı alıyoruz. Kırmızılarımızı yine şuralarını tam böyle denk getirip ortasını buluyoruz ve ortasını bir parmak mesafe koyarak şuradan ikinci ipimizi yerleştiriyoruz. Evet, ikinci ipimizi de bu şekilde, iplerimiz bu şekilde yerleşiyor. Makromeyi öreceğiz arkadaşlar. Üçüncü ipimizi de alalım. Bir de üçüncü ipimizi alalım. Üçü, üçüncü ipimiz de beyaz, e, beyaz olanın tam yanı. Yine bir parmak mesafede ve şurada şunu da şuraya tutturuyoruz, geçiriyoruz. Bakın arkadaşlar, geçirme işlemi yaparken şurada tek kattan almayın sakın. Çekme yapar, güzel olmaz. Şöyle mesela bunun tekini değil, tekten almayın. Şöyle ikisini birden daha kalın olsun. Aldığınız yer iki kat olsun en azından. Daha sağlam ve daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar böyle yaptıktan sonra ilk makromemizi örelim. Bu şekilde yaparsam daha güzel anlarsınız. Yani ip, diğer ipleri de yavaş yavaş yerleştireceğiz. Burada arkadaşlar bu beyaz ortada olduğu için burada ortaya dört ip koyacağım. Normalde iki ip koyulur ortaya. İki tane ile yapılır şöyle. İki, bir bunun ortasındaki iple bir de şunun ortasındaki iple alırsın, makromeni örersin. Ama ben burada bunu süs amaçlı koyduğum için bunun ikisini de ortaya koyuyorum. Şu kırmızının da bir ipini alıyorum. Diğer kırmızının da bir ipini alıyorum ve hepsini ortada ortaya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar makrome nasıl örülüyor? Şu elimdeki ipi bu tarafa getirirken diğer elimdeki ipi şunun arkasından dolaştıracağım ve şuradaki yuvadan çıkartacağım. Şuradan. Arkadaşlar ben bunu anlattıkça anlatacağım. Siz anlamayanlar üç nokta var videonun üst tarafında. üç noktada hızlandırma ve yavaşlandırma e, şeyi var. Noktalar var. Onlara bastığınız zaman daha yavaş, daha ağır bir şekilde anlatımla karşılaşacaksınız. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık ya. Bakın bu ipim şuradan geliyor. Şuradan gelen ipimi üst taraftan vereceğim. Bu tarafa vereceğim. Sonra bakın şöyle şuradan getireceğim. Bunu alttan getireceğim. Şunun içinden çıkaracağım. Şimdi arkadaşlar ben zaten sürekli yapacağım için siz bunu anlayacaksınız.
Tekrar söküp tekrar yapacağım arkadaşlar. Daha iyi anlamanız için. Evet arkadaşlar, açtım ve tekrar yapıyorum. Şimdi bakın, bunun bir ipinden şu ortadaki ve şu dört tane ipi ortaya alıyorsunuz. Şuradan olan, şu elimde olan ipi buraya veriyorum. Şu elimin altından şuraya verirken diğer ipi onun altından çıkartıp şuradan alıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bunu ta dibe kadar çekiyorum. Şunları da güzel yerleştirip şöyle dibe kadar çekiyorum. Sonra arkadaşlar biraz önce şunu veriyorum dedim de bu değil. Bu taraftakini bu sefer bu tarafa vereceğim. Şöyle bakın, el hareketlerime dikkat edin. Yani nasıl anlatacağımı bilemiyorum ama en iyisi yavaş yavaş göstereyim. İkincisi buradan gelecek. Yani buradaki ip şu üstten gelmesi gerekiyor. Şuradan alttan veriyorum. Şuradan alıyorum. Bu şekilde bir düğümleme tekniğiyle böyle bir örgü ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bura böyle kalacak. Şimdi şu kenarlara da birer tane iplik ekleyelim. Aynı uzunlukta. Bunlar aynı. Bu sekiz tanesi aynı uzunlukta olsun. Diğerlerini daha kısa keseceğiz. Şimdi arkadaşlar yine bir parmak mesafe koyuyorum. Şuradan diğer ipimi alıyorum. Çıkardım. Şuradan geçirdim. Bunu buraya. Bir tane daha alıyorum. Bunu da yine şurada bir parmak mesafe bırakıp şuradan şöyle de ölçebilirsiniz. Mesela şunu buraya koydum ya, bunu tam karşısı. Şurası iyi. Evet, burası iyi. Buradan alacağım. Şuradan. Şimdi arkadaşlar iki tarafa da yerleşimimizi yaptık. Buraya da yerleştirdik, buraya da yerleştirdik. Şimdi bu sefer de arkadaşlar şu iki tane zaten yerleştirdiğimiz, bir de şuradan şunun iki tane kırmızısı. Şu beyaz hep ortada yürüyecek. Bu burada hep ortada kalacak. Şimdi bu ikisini alıyorum. Yine makrome işi yapıyorum. Bu önce bu elimdekini buraya veriyorum. Şöyle veriyorum. Şunu şuradan alıyorum.
Bu da böyle. Şimdi bunu, şunu buradan verdim bu tarafa. Bunu da buradan aldım. Şuradan çıkarıyorum bu sefer ipimi. Evet arkadaşlar, burada böyle. Şimdi öbür tarafı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu bir düğümleme tekniğidir. Gördüğünüz gibi buradayız. Şimdi arkadaşlar bir tane de ortayı tekrar yapalım. Ortaya şuradan bir tane bunun kırmızısını, bir de şu kırmızıyı alıyoruz. Şuradan da bunun bir tarafını alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Tekrar kır, bu beyazları ortaya koyuyoruz. Kırmızıların da iki tanesini ortaya. Orta hep bu şekilde gelecek. Ortaya dört tane koyuyoruz. Dört tane ip koyuyoruz ve şu, bu şekilde ortayı böyle yapıyoruz. Biz bu e, makrome işinden çok güzel şeyler yapardık. Ben on üç yaşındayken dikiş nakış kursuna gittim. on üç yaşında öğrendim ben bu makrome sanatını. Ee, çok güzel çiçeklikler yapıyorduk. Sakraçlar, çantalar, cüzdanlar. Çok güzel şeyler yapılır. Çok da zevkli bir sanattır. Arkadaşlar şimdi bu ipimi alıyorum. Sıradaki iplerimizi yerleştirelim. Şurada yine bir parmak. Bir parmaktan biraz daha ileri. Gittikçe aradaki mesafe biraz daha açılsın. Çok da sık olmasın. Şimdi şu büyük parmak kalınlığında olsun. Aradaki mesafe. Evet. Şimdi bunun karşısını bulalım. Karşısı burası. Buradan da bir tane kırmızı ip alalım.
Evet, şimdi de şuradan şununla şunu. Bakın, gördünüz mü? Bu şekilde. Sonra bu tarafı, şuraya yeni eklediğimiz yerleri, ip eklediğimiz yerleri yapıyoruz. Şimdi de arkadaşlar şuralara bakıyoruz. Şurada bir, şu şurada kalacak. Şunu mesela bir tanesi burada kalacak. Şuradan, buradan da buraya yapılır. Evet. Şöyle şuraya bir tane yapalım. Evet. Bir tane de şuraya yapalım. Şunun mesela şuraya bu tarafa bir tane verdiğimiz zaman zaten nerede olduğumuzu biliyoruz. Hemen beyazların yanlarını yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane de beyazı ortayı tekrar yapalım.
Evet. Bu da böyle. Şimdi arkadaşlar tekrar buralara birer tane daha ip yerleştireceğiz. Bu sefer buraya yerleştirelim. Yine bir parmak ve baş parmaktan biraz daha genişçe oldu bu sefer. Şimdi öbür tarafı bulalım. Bunu da buradan yapalım. Evet, birer tane daha yerleştirdik. Şimdi tekrar şu en baştakilerle şunu şuna. Evet. Şimdi öbür tarafı yeni yerleştirdiğimiz ipleri yapıyorum. Hemen kenarda zaten diğer ikisi de durmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, bu da böyle. Burayı da böyle yaptık. Şimdi şuradan, yani nasıl anlarsınız? Bir de şöyle kare kare şeyler olduğu zaman anlarım. Mesela şu ikisini şurada yaptık ya bir tane. Bunun şöyle bir tanesini bıraktığımız zaman şurada zaten bir tane yapmamız gerektiği belli oluyor. Ortada bir kareden bir boşluk oluşuyor. Kare boşluklar. Şöyle. Şey, kilim de örenler olur bazen, kilim yapanlar olur böyle el sanatlarıyla. Şimdi arkadaşlar şurayı da bu tarafa geçeyim bu sefer. Bu sefer de buradan yine şu iki taneyi buraya bırakıyorum. Şunu alıyorum ve şunu alıyorum. Şu dörtlüyü alıyorum ve şu dörtlülerle yapıyorum. Biraz daha yavaş göstereyim isterseniz bu sefer. Görüyorsunuz bakın, bu ipi bu elime verdim. Şu ikisi de ortada, iki parmağımın arasında duruyor. Şuradan şu şuradaki ipi, şu verdiğim, şuradan verdiğim ipin altından ve şu iki ipin altından, elimin altında tuttum, iki ipin altından veriyorum diğer elime. Sonra arkadaşlar şuradakini bu sefer bu tarafa veriyorum. Şunu da şuradan alıp ve yine iki ipin altından geçirip şu köşeden alıyorum. Diğer boşluktan alıyorum bu sefer. Evet arkadaşlar, burada böyle. Şimdi bakalım. Burada da bir tane yaptık. Tekrar ortadayız. Ortada bir tane daha yapalım. Şöyle dörtlüden. Şöyle şu dörtlüyü ortaya koyuyoruz. Bakın bu sefer ters elimle verdim. Tersten de verilse aslında olur. Bakın şunu bu sefer buradan verirsin. Şunu şuradan alırsın. Burada şu şeyler burada oluşur, çıkıntılar. Ama ben tersten yapmayayım. Yine her zamanki gibi diğer elimden vereyim. Yani bu bunun çeşitli e, şeyleri de var. Bakın ben şunu vermeyi veriyorum. İsterseniz önce bunu verip sonra da yapabilir şey yaparsınız da. Yine ben aynısı gibi yapayım.
Buradayım. Şimdi bunu da bunu alıp bu tarafa veriyorum. Burada böyle. Evet arkadaşlar. Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Üçüncü bölümde görüşelim. Çünkü daha e, işimiz var. Mesela şunları tekrar şey, buraları ayrı bir şekilde yapacağız. Bunları da üçüncü bölümde anlatayım arkadaşlar. Çünkü bayağı da yirmi iki dakika oldu bu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Aynen kaldığım yerden devam, devam edeceğim. Hiç ellemeyeceğim. Kaldığım yerden devam edeceğim inşallah.